Sevgili izleyenler, hafta içi her sabah Güne Bakan'da bize Diyanet İşleri Başkanlığı Tasavvuf Müziği grubu eşlik ediyorlar. Ve bugün programda ilk bölümde İslam'da evlilik öncesi görüşme usullerinden, tanışma biçimlerinden bahsediyoruz Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın hocamla. Hocam şimdi aslında biz farklı uygulamalardan mutlaka herkes kendi aslında geleneklerinin de etkisiyle, siz çok kısmen de olsa değindiniz. Farklı farklı uygulamalarla ama mutlaka dini bir perspektifte bu süreci geçirmeye çalışıyor veya çalışmaya gayret ediyoruz. En azından duyduklarımız, bildiklerimiz var. Biraz hocam şöyle birkaç dakikayla detaylı şekilde bahsedersek, mesela birbirlerine eş adayları neler söylemeli? Şartlardan bahsedilebilir mi? Tam olarak nasıl bir ortamda görüşülür? Bunun aslında bir süresi var mıdır? Bu pratikle ilgili neler paylaşırsınız?
Hemen ilk ilkeyi söyleyelim. Her olay kendi başına bir bütündür.
Evet.
Genel e, değerlendirmelerden kaçınmak gerekiyor ama bununla beraber biz genel ilkeler üzerinde konuşalım. E, öncelikle e, evlilikte eş seçimi çok önemlidir. E, bir e, arkadaş, şöyle, bir eğitimci şöyle demişti. İnsanın hayatında üç önemli e, karar ya da üç önemli dönem vardır. Bir, doğum anı, bir meslek seçimi, bir de eş seçimi. Eş seçimi çok önemlidir. E, toplumsal olarak e, değişikliklere e, maruz kalıyoruz. Yani e, hiçbir şey eski yüz yıl kadar önemli değil. Her ne kadar insan tabiatı değişmese bile, insan psikolojisi değişmese bile ama şartlar e, değişiyor. Bu anlamda gelenek göreneklerimiz değişiyor. Ve şu anda tam bir ortada geçiş dönemindeyiz. Tam neye de karar veremedik. Eskiden e, görücü usulüyle evleniyorduk.
Evet. Görücü usulüyle evlilik dini evlilik modelidir gibi de düşünüyoruz biz.
İyisiyle
Doğru mu hocam?
elbette bunu böyle bir söylemek mümkün değil. Yani bu görücü usulüyü ya da bir başkasını e, emreden ayet ve hadisleri görmüyoruz ya uygulamalar bu.
Evet.
Bu biraz da gelenek göreneğe bağlı. Elbette tabii bunun e, toplumlarda İslam'la kaynaklanan tarafı var. E, bu görücü usulüyle evliliklerin e, eskiden biraz doğal toplum gereğiydi. İyiliğiyle kötülüğüyle yüzyıllardır devam ediyordu ve çoğunlukla da aslında iyi gidiyordu. Ama olumsuz taraflar da mutlaka vardı. Şimdi ister istemez o görücü usulü dediğimiz evlilikler de kalmadı. Çok çeşitli evlenme kanalları açıldı. İşte gençler aynı okulda okuyorlar, aynı iş yerlerini paylaşıyorlar vesaire. Buna bir de sanal ortam yapıldı. Bu sanal ortamı biraz açalım biraz sonra isterseniz.
İnternetten, evet.
Sanal ortamdaki tanışmalardan.
Hocam bir iki cümleyle onu ona şimdi değinsek süremizin yavaş yavaş sonuna gelmişken.
Peki, şimdi e, gelene, e, geleneksel görücü usulüyle evlenmek de e, olabilir. E, birbirini tanıyarak iş yerinde veya okulunda o da olabilir. Belki en az tavsiye edilebilecek şey bu sanal e, alemdeki evlilikler veya tanışmalar. Ha, bu hiç olmasın, tamamen yanlış demek de bir aşırılık. Ama orada çok dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle çok dikkat etmek gerekiyor. İster sanal alemde tanışalım, ister görücü usulüyle tanışalım, ister az çok efendim okul ve iş hayatında tanışalım. Evleneceğimiz kişi kız olsun, erkek olsun, her ikisi için, her aile için ben üzerine basa basa şunu söylüyorum. Kesinlikle ayrıntılı olarak birbirinizi tanıyın. İsterse kim tavsiye ederse etsin. Bunun için ne yapalım? Mutlaka gidip aileyi görsün.
Hı hı. Bu aslında bütün evlilik modelleri için geçerli değil mi hocam?
Yani kız kesinlikle, kesinlikle.
Birkaç başlıkta özetlersek, birincisi aileyle muhakkak tanışmak.
Bir, mutlaka aile, yani e, efendim ayıp olur falan, yok, hiç ayıp olmaz. İlla kız erkek birbirinin evine gitsin anlamında demiyorum.
Evet.
Aile olarak aile büyüklerinden birisi olur, bir tanıdık olur. Kız tarafı mutlaka erkek evini görsün, erkek tarafı mutlaka kız evini görsün. Yani bu nasıl bir ailede yetişmiş, nasıl bir ortamda yetişmiş, bu çok önemli. Ee, sanal alemdeki evliliklerdeki şeyleri yok sayamayız. Yani bu da tamamen yanlıştır vesaire de demeyiz. Biraz da günümüzün ihtiyaçlarından. Elbette orada da tanışabilir ama sırf oradan tanıştık diye, bir defa iki defa görüştük diye, telefonla veya internetten tanıştık diye evlenmenin büyük sakıncaları doğabilir.
Evet. Peki hocam şeye ne dersiniz? Yani burada bir süre var mıdır? Şu kadar zaman geçtikten sonra artık bunun uzatılmaması gerekir diyebileceğimiz?
Şimdi o konuda da e, bazı aileler o eski gelenekten dolayı en kısa zamanda ola falan. E, benim kişisel e, önerim, yani orada süre vermek çok zor da iyice tanıyıncaya kadar. Yani iyice kanaat getireceksiniz ki ya tamam ya ben artık bunu tanıdım. Şimdi insanlar konuşmalarıyla tanınmıyor maalesef. Olayların içerisinde tanınıyor.
Anlayabiliyoruz, evet.
Biraz e, yani alışveriş olacak, seyahat olacak vesaire olacak. E, yani bu kız erkek beraber gezsin anlamında hemen çıkmasın tabii. Ya insanları e, tanımak gerekiyor. Ha artık kanaat geldi, o, o zaman uzatmayabilirsiniz. Fakat e, genelde e, evlilikte hemen acele ediliyor ve çoğunlukla da e, iyi çıkmıyor.
Evet.
Yani o kadar bir ay sonra, iki ay sonra ayrılanlar var ki hemen kız tarafında biraz acelecilik var bu konuda. Belki şundan kaynaklanabiliyor. Yani e, şunu kabul edelim ki
Bir güven problemi de oluşabiliyor zaman zaman toplumda, değil mi hocam?
evet, şimdi kız tarafında Türkiye'de maalesef şunu kabul edelim. Ee, özellikle dindar kızların aleyhine durum olmaya başladı. Yani biraz dindar kızlar evlenme güçlüğü çekmeye başladılar. Erkekler bu konuda biraz daha e, avantajlı durumdalar. Şimdi bu durumda yani kızların tabiri caizse evde kalma korkusu veya annelerin özellikle kızım evde kalır korkusuyla böyle ilk gelen talibe veya gelen talibe hemen e, evet deme gibi bir şeyleri var.
Evet deme gibi bir e, alışkanlıkları da oluşuyor.
Bu çoğunlukla sakıncası çıkarıyor. Böyle tavsiyelerde ben diyorum ki biraz lütfen tanıyın. E hocam tanıdık işte şu, hayır. Gerçekten e, çok zor. Özellikle kız annelerine veya kızlarımıza şunu söylüyorum. Evet, sözden ayrılmak hoş bir şey değil. Nişandan ayrılmak hoş bir şey değil. Ama evlilikten ayrılmak çok daha zor.
Daha zor ve istenmeyen.
Çünkü evlilikten sonra ayrıldığınız zaman kızınız dul oluyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bu çok önemli.
Çok sağ olun programımıza katıldığınız için. Bu konu aslında çok farklı boyutlarıyla e, konuşulması gereken bir mesele. İnşallah diğer programlarda tamamlamaya çalışalım. Ayağınıza ağzınıza sağlık.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Ee, programda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Bu e, tasavvuf musikisini de koymanıza çok sevindim. Ben ilahi söylemeyi, söyletmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Gül yüzünü, e, ilahisini e, bana söylediler.
Rüyamızda görünüyor.
E, benim favori ilahilerimden birisidir.
Ne güzel.
Ağızlarına, yüreklerine sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. O zaman sizi yine bir ilahiyle,
Seyircilerimize de sevgiler, saygılar dinliyorum. Evet.
çok sağ olun. Sizi yine bir ilahiyle uğurlayalım hocam. İyi çalışmalar dileyerek.